THUG Life T R'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Efe var. F S on altı oynuyoruz. Bu bizim ilk videomuz. Efe ne düşünüyorsun?
Valla ne düşüneyim kardeş? Farming oynuyoruz. Ne diyeyim işte. İstersen yavaştan girelim. Ee, bas gaza.
Yani.
Sen orayı bir çapayla al. Biliyorsun orası şeyle oluyor biraz. Adı neydi? İşte ekilmiş gerisini bize bırakıyor. Bir
İ- İşçiye vereyim mi?
Yolla kendin çalış. Biraz çalış. Ana. Gel kardeş. Bir şey var. Ana bravo. Evet arkadaşlar, bu bizim ilk videomuz dediğimiz gibi. Ee, Minecraft videolarımız da gelir değil mi İlyas?
İnşallah.
Gelir yani. Öyle e, Farming'de oynayacağız. İşte ne oluyor la? <laughs> Ana oyun gidiyor la. Tap to continue'de. İnternet biraz sıkıntılı. İnşallah videoda düzgün düzgün gider YouTube'a. Ee, arkadaşlar e, bir elli bin abone gelirse Minecraft'ta başlar mıyız la?
elli bin abone biz.
Ne oğlum? İşte böyle olacak yani. Ne diyeyim yani. Canın sağ olsun. Gelsin gelmesin.
Zevk için atıyoruz zaten kardeşler.
Yani biz bunu zevk için başladık. Kanalımızda çok güzel içerikler olacak. Korku oyunları gelir mi bilmiyoruz ama. Gelir mi?
Düşünemiyorum.
Gelirse o da bilmez işte. Haftada bir video gelir genellikle. Gelirse öyle yani. Olur olur bal gibi olur. Biraz konuş lan.
Ne diyeyim?
Değişti bir şeyler.
Bir şey.
Hay senin ben. Olur olur bal gibi olur. Ekip biteceğiz arkadaşlar. Yeni malzemeler alacağız. Vesaire falan filan.
Çalış lan, konuşma azıcık.
Lan bir sus. Allah Allah. Sanki çok biliyorum. Arkadaşlar video harici de oynayabiliriz. Değil mi?
Ne?
Biraz düzgün yap. Görüyorum yanımdasın. Demek ki.
İlyas'cığım bakabilir misin? Gördün mü az önce? He? Bak tekrar aynısını yapıyorum, dikkatli bak bak. Sen bunu hiç sevmiyorsun. İlyas sustu. Lan boş araziyi sürdürüyor. Yapma. Ben sana göstermek için yaptım. Para gidiyor para. on üç liramız eksik. Oğlum boş <laughs> niye sürüyor?
Sürmüyorum ama kapattım daha.
Ha. Ha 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 ha.
En nefret ettiğim şey ya sürmek.
Ana şey de koyabiliriz İlyas aslında, biliyor musun kanki? Ee, arkadaşlara bir de video verebiliriz. Yandan. Açınca oluyor biliyor musun? Sana göstereyim sonradan da video bittikten sonra öyle güzel oluyor. Arkadaşlar videolarımız on beş dakikalık olacak. Ee, öyle yani. Farklı farklı oyunlar gelecek. Android oyunlar olacak. P C gelir mi hiç bilmiyorum. Benim bilgisayarı yok. İlyas'ım var. Benim var da şey iki taraflı bağlantı oluyor ya laptop. O iki taraflı bağlantısının biri koptu. Düştü. Kırdım. Öyle diyeyim ben. Olur olur bal gibi olur. Ya bugün okulda aklıma takıldı İlyas ya.
Üf, tarla ne? Tarlayı sen sürsene ben orayı sürsem.
Zaten ucunda az bir şey kaldı. <laughs> Allah Allah. Kanki koş, yardımın lazım. O çapayı bırak oraya. <laughs> Ne yapıyorsun? Bana traktör lazım.
Yanlışlıkla oldu.
Git. Şuradan vagonu al. Gel. Doldu bunun deposu. Ne diyor? Ne ne diyor? Ne diyor? Ne yapıyor?
Dedim seni.
<laughs> Gidiyor.
Gel kardeş gel. Buraya yanaş. Ya sana bir şey diyebilir miyim?
Nasıl açtın bu arayı lan?
O zaten kendisi otomatik açılıyor.
Ha biliyorum da. Ha kendi kendine açılıyor olunca değil mi? Unuttum. Gitme lan.
Oğlum dur şurada. <laughs> Yanımda dolaş.
Yüzü...
Koruyorum ben, yanımda dolaş.
Oğlum şımarma ya.
Dur gel şuraya durayım da. Heh. Yüzde kaç doldu?
elli bir.
Niye öyle bir dedim? Neyse. Dur bakayım kanki. Ee, nerede daha çok e, buğday veriyormuş?
Üst üst.
Kanki yanımızda hemen buğday var ya. Yakınımızda hemen. Haritayı aç şuradan. Şurası kanki bak. Oradan git. Oraya sat git bunu.
Ha.
Arkadaşlar ileride koyun işine falan gireceğiz. Hayvancılığa gireceğiz. İyi.
Girdi.
<laughs> Ne yapayım, dilim dönmüyor.
Bence de girmeli.
Olur olur bal gibi olur.
Oğlum sus artık lan.
Susmuyorum lan, susmuyorum.
Hal hal.
P C'de de bunun iki bin on yedisi çıktı arkadaşlar. Çok güzel. Ben de baktım. Biraz ileride inşallah bilgisayarım olursa almayı düşünüyorum yani. Ne diyeyim? İlyas'a bakalım. Kardeşim sen nereye götürdün bunu? Direkt götürebilirdin yani, bu kadar uğraşmana gerek yoktu.
Sus la. Yarışma karşın.
Karışırız. Düzgün sür düzgün. Başkanım benim la.
Sus lan.
Susmuyor. Paralar akıyor. <laughs> Tamam tamam bir şey de yapma. Ne kadarımız oldu biliyor musun?
otuz üç bin.
Ha seni görüyorsun değil mi?
Allah. Lan kendi kendine dönüyor.
<laughs> İlyas'ı trolledim. Darararara. Arkadaşlar ilk işimiz bir traktör almak olur.
Traktörümüz yok çünkü fakir.
elli iki bin gerekiyor. Çalışmak gerekiyor. Güzel oldu. elli iki bin gerekiyor. Çalışmak gerekiyor. Gidelim sılağa. Alkışlıyorum kendimi.
Dersine de çalışman lazım oğlum.
Abi sus.
O işle olmaz işte.
Darararara.
<laughs>
<laughs> La bizim tipiste bak.
Üf, tarla sür. Sen sür ya şu tarlayı.
Al lan al, bir şey yok zaten.
Ah sen sür.
Bana ver.
Yapma.
Bir sürmeyi bilmiyor. Şuna bak, aralarda boşluk kalmış. Bak İlyas, sana bir taktik vereyim mi?
Taktik verme, taktik ver.
Tamam o zaman al sana taktik bak. Bir dakika. Şunu bak iyi izle. Gel buraya.
Ne yanları almadan gidiyorsun oğlum.
Ne yanlar almadı?
Şu, şuralar kaldı.
Düz geliyor. Ha o taraf mı? O tarafa ben bir şey diyemem. Çünkü ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım. Bana suç atmayın. <coughs> Kanki. Bak. Lan. Bak bak bana bak. Bak izle.
Troll.
Lan sen yapıyordun. <laughs> Hiç haberim yok ya. <laughs> Ben niye, niye böyle? Bak bak. Bak. Şöyle bas bak. Bu kendisi ayarlıyor. Ara, ayarlayınca bak. Böyle düz ya. Böyle hu bas. Dararara. Stop you know. You double cheese. No go. No ne? <laughs> Roko roko roko. Bana rokoyu ver. Dönsün bu. Dök dök. Geri gel. Geri gel.
Çok iyi almışsın şu ay ya valla. Çok iyi tarla sürüyorsun ya.
<laughs> Aynen.
Takdir etmeliyim ben senden.
Lan oğlum yapma.
Troll yirmi diye bir şey var arkadaşlar burada şu anda.
Ana. Buldum videonun ne olacağını. Troll F S on altı eşittir ilk video. <laughs> Ne yapıyorsun?
Ben ellemiyordum.
Lan oğlum.
<laughs> Benimki öyle kalmış.
Bu nasıl yaptın? Arkadaşlar İlyas bakın. Bakın bakın şöyle yaparken şöyle takılı kalmış. Elini çekiştiriyor.
Efe saat ikiyi üç geçiyor. Başladı şu anda.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadarlıktır. Görüşmek üzere.
Bay bay. Hadi görüşürüz. A, bir dakika, abone istiyoruz.
Kaç abone? beş.
Yani bir beş abone gelsin yani en az.
Tamam, hadi görüşürüz.